Softomi'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere menü dizaynı ve kategori ağacı arasındaki farktan bahsediyor olacağım. Bildiğiniz üzere sitemiz kurulduğunda yaklaşık olarak 4500 adet kategori ile beraber sizlere teslim ediyoruz. Bu kategorilere yönetim paneliniz üzerinde bulunan ürün yönetimi, kategori yönetimi alanına tıkladığınızda açılan sayfada görüntüleyebilirsiniz. Şöyle gösterelim aşağı doğru inip. Gördüğünüz gibi 4525 adet kategorimiz bulunuyor. Eğer ki bu mevcuttaki kategorileri kullanmak istemiyorsak, kendimize ait yeni kategoriler oluşturmak istiyorsak veya dikey bir pazara hitap ediyorsak, bu doğrultuda kategoriler oluşturmak istiyorsak bunu Excel ile toplu olarak nasıl oluşturabiliriz? Bununla alakalı YouTube kanalımızda bulunan Excel ile toplu kategori ekleme eğitim videosundan erişebilirsiniz. Bu eğitim videosunda n11 menü dizaynı, Trendyol menü dizaynı, toplu olarak kategori oluştururken nelere dikkat etmeliyiz? Bu gibi detaylar da mevcut. Kategori oluşturmadan önce muhakkak bu eğitim videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Sitemizin ön yüzüne doğru geldiğimizde elektronik, moda, kozmetik, anne bebek, ev yaşam, hobi, spor outdoor, süpermarket, aksesuar diye görmüş olduğumuz başlıklar aslında bizlerin menü dizaynı olarak adlandırmış olduğumuz kısım. Menü dizaynı ve kategori ağacı aynı anlama geliyor gibi gözükse de aslında birbirlerinden farklı anlamları ve farklı ihtiyaçları karşılamaktadır. Menü dizaynı dediğimiz şey bizlerin tamamen firmamızın pazarlama stratejisi doğrultusunda kullanıcıya hangi kategorileri öne çıkartmak istiyorsak onları göstermemizken, kategori ağacı dediğimiz şey ise tamamen ürünlerin doğru kategoriler altında listelenmesi. Buna hemen iki büyük siteden örnek vermek gerekirse şöyle göstermek istiyorum. Trendyol'da kadın, erkek, anne çocuk, ev mobilya, süpermarket, kozmetik diye kategoriler var. Şimdi kadın başlığının altında giyim diye bir kategori oluşturulmuş ve yaklaşık olarak 10 tane ya da daha fazla kategori bulunuyor. Ben bu giyim kategorisinin içerisindeki tesettür kategorisine tıkladığımda gördüğünüz gibi sol tarafta hemen şöyle gösterelim.
Sol tarafta tesettür giyimin altında tesettür elbise, tunik, alt üst takım, gömlek, kap ferace ve daha bir sürü kategoriyi görüntüleyebilirsiniz. Şöyle mesela şal eşarba girdiğimde de sadece şal eşarp ürünlerinin gözüktüğünü görüntüleyebilirsiniz. Aslında burada kullanıcıya sadece tesettür kategorisini gösterirken tesettür kategorisinin içerisine girdiğinizde de bir sürü alt kategori ve ürünlerin doğru bir şekilde ilgili kategoriler altında listelendiğini görüntüleyebilirsiniz. Yine ev mobilya diye bir kategorisi var. Ev mobilya kategorisinin veya ev dekorasyon kategorisinin altında 5 tane kategori, 6 tane kategori gözüküyorken ev dekorasyon kategorisinin içerisine girdiğinizde alt kategori olarak bir sürü daha kategorinin olduğunu ve bu kategoriye bağlı da ürünlerin listelendiğini görüntüleyebilirsiniz siz de. Dediğim gibi sadece biz menü dizaynımızda kullanıcıya ne göstermek istiyoruz, kullanıcıya ne vermek istiyoruz? Bunu kendi stratejimiz doğrultusunda, pazarlama stratejimiz doğrultusunda ayarlayabiliriz. Yine N11'de göstermek istiyorum. N11'de moda, elektronik, ev yaşam, anne bebek diye başlıkları oluşturmuş. Moda başlığının altında kadın giyim aksesuar diye bir kategorisi var. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi kadın giyim aksesuar kategorisinin altında da bir sürü kategori bulunuyor. Tesettür giyime girdiğinizde de yine benzeri bir şekilde ona bağlı alt kategoriler gösterimi mevcut. Yani şöyle, sizin 4500 adet veya 1000 adet kategoriniz olabilir ama kullanıcıya ön yüzde ne göstermek istiyoruz, neyi öne çıkarmak istiyoruz? Bunu tamamen menü dizaynı, yani menümüzü oluştururken yapacağımız kısım. Şimdi şurada Trendyol'da bir şey dikkatimi çekti. Buradan da bir örnek vermek istiyorum yine menü dizaynı ile alakalı. Çok satanlar ve flash ürünler diye aslında kendi kategori ağacına bağlı olmayan ama burada öne çıkarmak istediği başlıklar var. Diyelim ki Anneler Günü ya da Babalar Günü, Yeni Yıl gibi özel günlerden birisi yaklaştı ve sizler de ön yüzde kullanıcılara bunu göstermek istiyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Yönetim panelimiz üzerinden ürün yönetimi kısmına geliyoruz. Kategori yönetimi alanına tıkladıktan sonra yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Burada hangi özel günle alakalı bir kategori oluşturacaksak, diyelim ki Anneler Günü.
Anneler Günü özel fırsatlar diyorum kategorimin adına ve kaydediyorum. Kaydetme işlemimden sonra bunu ön yüze göstermem gerekiyor. Diyelim ki aksesuar başlığının yan tarafına doğru bu kategoriyi, bu başlığı göstermek istiyorum. Yine bu kategoriyi açtıktan sonra da ürünlerin listelenebilmesi için ürünleri de ilgili kategoriye bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonra yine bu işlemi tasarım, masaüstü üst menü diye bir alanımız bulunuyor. Bu alandan yeni ekle deyip içerisine Anneler Günü, flash indirimler ya da özel fırsatlar, hangi başlığı seçmek istiyorsanız ya da hangi özel günle alakalı oluşturduysanız bu alana eklemesini yapabilirsiniz. Bunlarla da alakalı nasıl ekleyeceğinizle de alakalı yine softomi.com'a girdiğinizde eğitim videoları diye bir bölümümüz var. Bu bölümde üst menülü temalar, şöyle aratalım. Üst menülü temalar ile ilgili iki adet eğitim videomuz bulunuyor. Bu videonun içerisinde menü dizaynınızı nasıl yapabilirsiniz, hangi bölümlerden yapabilirsiniz, bunlarla alakalı detaylı bilgiyi de buradan bulabilirsiniz. Ben bir de ufak olarak şu bilgiyi vermek istiyorum. Sistemde şu anda bütün kategoriler eşleşmiş durumda. Eğer sizler ilave kategori açarsanız veya bu kategori ağacını değiştirirseniz muhakkak ki bunlarla alakalı, menünüzle alakalı tekrardan düzenleme yapmanız gerekecektir. Bunun da yine bilgisini paylaşmış olalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle.